Saga, sakin bir nehrin yanında küçük bir köyde yaşayan genç bir adamdı. Saga, zeki ve çalışkan biriydi. Ancak hayatın zorlukları ve sorunları onu sürekli olarak bunaltıyordu. Her gün uyandığında endişe ve belirsizlik duygularıyla uyanırdı ve sorunlarını nasıl aşabileceğine dair fikirler arardı. Uzak bir tapınakta bilge bir ustayı Saga duydu. Zen ustası derin bilgeliği ve insanların zorluklarla nasıl başa çıkacaklarını öğretme yeteneğiyle tanınıyordu. Meraklısı Saga, ustadan öğüt almak için yola çıktı. Uzun bir yolculuğa rağmen Saga nihayet tapınağa vardı. Tapınağa girdiğinde Zen ustasını sakin bir şekilde otururken gördü. Gözlerinde derin bir huzur vardı. Saga ustaya yaklaştı ve önünde saygıyla eğildi. "Üstad, rehberliğinizi aramak için geldim," dedi. "Sıkıntılarımı çözmenin bir yolunu bulmak istiyorum." Zen ustası Saga'ya merhamet dolu gözlerle baktı ve yumuşak bir gülümsemeyle gülümsedi. "Sevgili arkadaşım, sana yardım edebilirim. Sadece bir günde sorunlarının yüzde doksanı çözebilirim," dedi. Saga umutla parladı. "Üstad, bana nasıl olduğunu öğretin," diye rica etti. Zen ustası Saga'ya, "Önce gözlerini kapat ve derin bir nefes al," dedi. Saga ustasının tavsiyelerine uydu ve gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Nefesi verdiğinde rahatladı. "Şimdi tüm sorunlarını ve endişelerini seni aşağı çeken taşlar olarak hayal et," dedi Zen ustası. "Bu taşları birleştir ve her sorunu bir taş olarak düşün." Saga, zihnimizdeki bilgeliği ve sorunların gerçek doğasını anlamaya başladı. Sorunlarını çözmenin tek yolu bakış açısını değiştirmekti. Zen ustası, "Şimdi gözlerini aç ve etrafına bak. Ne görüyorsun?" diye sordu. Saga gözlerini açtı ve çevresini inceledi. Tapınağın sakin atmosferini, nehrin sakin akımını ve etrafını saran yeşillikleri gördü. Bir hayranlık ve merak duygusu yaşadı. "Doğanın güzelliğini görüyorum üstad," dedi Saga, sesinde yeni bir huzur buldu. Zen ustası gülümseyerek yanıtladı. Saga, sorunlarımızı bıraktığımızda ve etrafımızdaki güzelliklere ve harikalara gözlerimizi açtığımızda, sorunlarımızın yaşamın geniş dokusunun küçük bir parçası olduğunu anlıyoruz.
Gün boyunca Saga, Zen ustası tarafından çeşitli meditasyon teknikleri öğretildi ve acının doğası ve algının gücü hakkında derin öğretiler verdi. Bu bilgelikleri içine çektikten sonra Saga bir dönüşüm hissetti. Güneş batmaya başladığında Saga, Zen ustasına minnettardı. Üstad, bugünkü tavsiyesi için minnettarım. Problemlerimi anlamak ve çözmek için yeni bir yol gösterdiniz, dedi. Zen ustası içten gülümsedi. Saga, hayatta karşılaşılan zorluklarla doludur. Ancak net bir zihin ve olumlu bir bakış açısıyla problemlerinin yüzde doksan dokuzunu çözebilirsin. Geriye kalan yüzde, sabrın ve dayanıklılığın bir testidir. Ve nihayetinde bilgi ve gelişme ile sonuçlanır. Yeniden canlanan Saga, Zen ustasına veda ederek köyüne döndü. O günden itibaren aldığı öğretileri hayatına uyguladı. Saga'nın yaşamından alınan bir öğreti, herhangi bir sorunla karşılaştığında endişelerinden kurtulmak için gözlerini kapatıp güzelliklere ve olanaklara bakmaktır. Pozitif bir düşünce ve sakin bir kalple, yenilenmiş enerji ve kararlılıkla sorunlarına yaklaştı. Yavaş ama kararlı bir şekilde Saga çoğu sorunu çözebileceğini fark etti. Özgüveni arttı ve çevresindekiler için ilham kaynağı oldu. Onlarda da hayatın zorlukları vardı. Saga zamanla bir problem çözücü ve ilham kaynağı olarak kabul edildi. İnsanlar onun tavsiyesini aradı ve Zen ustasından öğrendiği bilgeliği başkalarıyla paylaştı. Böylece Saga'nın dönüşüm hikayesi yayıldı ve birçok insana olumlu bir bakış açısının gücünü ve sorunları çözme yeteneğini hatırlattı. Saga'nın Zen ustasına yaptığı yolculuk sadece kendisinin değil, birçok insanın da hayatını değiştirdi. Köy, Zen ustasının ve Saga'nın samimi çabalarıyla refaha kavuştu ve insanlar hayatın zorluklarına karşı güç ve huzur buldular. Köy sakinleri bir günde sorunlarının yüzde doksan dokuzunu çözebileceklerini bildikleri için güçlü hissettiler. Bu hikaye birçok ahlaki ders verir. Birincisi, algılama yeteneğidir. Hikayenin ana ahlaki öğelerinden biri algımızdır. Gerçek hayatta karşılaştığımız sorunlar ve zorluklar, onlara nasıl bakacağımızı ve onlara nasıl yaklaşacağımızı belirler. Bakış açımızı değiştirerek ve yaşamın olumlu yönlerine odaklanarak deneyimimizi değiştirebilir ve sorunlarımıza çözümler bulabiliriz.
İkinci olarak, endişelerden kurtulmanın ne kadar önemli olduğuna dikkat çekilmektedir. Hikaye, stres ve sorumluluklardan kurtulmanın önemini vurgular. Zihinsel sorunlar sıklıkla büyür ve hayatımızı etkiler. Gereksiz stres ve kaygıdan kaçınmak, kaygılarımızı görselleştirmemizi sağlar ve huzur buluruz. Hikaye, zorluklarla başa çıkmak için iç huzurun önemli olduğunu öğretir. Farkındalık çalışmaları ve meditasyon, sakin ve merkezi bir zihin durumuna yol açabilir. Bu sakinlik ortamından sorunlarımıza netlik ve direnişle yaklaşabiliriz. Saga'nın Zen ustasına olan yolculuğu, öz değerlendirmenin önemini vurgular. Düşüncelerimizi, duygularımızı ve sorunlarımızı düşünmek için zaman ayırmak, daha fazla anlayış ve içgörü kazanmamıza yardımcı olur. Bu, sorunlarımızın temel nedenlerini bulmamıza ve uygun çözümler bulmamıza yardımcı olur. Bu ahlaki ders, başkalarına yardım etmenin ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor. Bilgi, deneyimler ve içgörülerimizi paylaşarak toplumlarımızın büyümesine ve refahına katkıda bulunuruz. Genel olarak hikayeler bakış açısını değiştirerek ahlaki değerleri aktarır. Bunlar endişelerden kurtulma, sakinleşme, kendini düşünme, diğerlerine yardım etme, direnç ve bağlantı gibi şeylerdir. Birçok sorunumuzu çözmek için gücümüz olduğunu bilerek hayatın zorluklarına pozitif bir bakış açısıyla yaklaşmamıza yardımcı olur.